Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Xbox'ıma görünüm yapacağım. Şimdi görünüm derken şöyle, benim normaldeki görünümüm buydu. Yeni görünümler gelmiş. Bunları yapacağım. Şimdi şöyle klavyem var. Şöyle bir tane klavyem var. Şöyle bir tane mouse'um var. Şöyle bir tane Xbox ve monitörüm var. Şimdi arkadaşlar, görünüme bastım. Mesela şöyle bir şey yapacağım. Görünüme bastım. Beden, şekil, şekile bir bakalım. Nasıl olabilir? Şuna bir yapalım. Yap bir. Hayır, böyle çok kötü oldu. Şunu yaparsak güzel ya böyle. Bir bakalım mesela ince bir şey var mı? İnce. Bu var. Bu sizce nasıl duruyor? Bu... Oha, bu karıya benzedi. Bu kadına benzedi ya. Heh, normalini yapalım. Bu kalsın. ESC'ye basıp geri. Şimdi bedeni bir bakalım. Beden şekli yani. Şimdi bir alt yüz. Gözler. İyi gözler. Kaşlar. Kaşlar da iyi. Kirpikler umurumda bile değil. Kulaklar belki. Burun iyi. Ağız, çene, bunlar gerek yok. Saç. Bir bu mu var? Yo, daha varmış. Bakıyorum. Bence bunu yapalım. <laughs> E işte. E işte ne be? Çok kötü oldu. Şunu yaparsak. Aa yok be. Bu da çok kötü oldu. Başka bir şey arıyorum. Aa, dur. Heh. Satın alımlar. Bunları yaparım ben sonra. Satın alırım yani. Şöyle. Bir alta gelmedi ki. Bir dakika. ESC'ye basıp geleceğiz o zaman. Sakal ve bıyık, bunlar boş ver, makyaj yok. Uzuvlar ne? Tırnaklara da gerek yok. Geri. Dolap. Basıyorum. Kıyafetlerim. Evet, ben bir tane almıştım.
Şu olsun ya. Evet, bu güzel oldu. Güzel. Yayla kaydet. Durun hemen ben şunu bir kaydedeyim. Aa, bakın şunu satın almıştım ben. Satın aldım dediğimde bedava. Bedava al yazıyor. Ama bir geçmedi hala. SC gel. Evet bu. Buydu yani dedim. <laughs> Bu ne ya? Almaz olaydım. Kıyafetlerime gelelim. Bunu değiştirelim. Değiştir bunu. Ne alalım bunu? Buna ne gider? Buna ne gider beyler? Bayanlar. Buna ne gider? Şuna hiçbir şey gitmez ki. Bir futbolcu tarzı var. Şunlardan alabilirim. Bir dakika. İlla şunu al diyorsunuz zaten. Şunu al zaten değil mi? Şunu al. Üzerine koy. Evet. Şimdi ne olabilir? Ben astronotu seçmiştim zaten. Bu olsun. Evet. Güzel. Bunlara gerek yok. Ruh halleri falan var burada. Bunlara gerek yok. Kabini. Bu iyi. Bu olsun. Bu iyi. Bu iyi. Evet bu. Çok güzel. Devam ediyoruz. Güzel oldu. Şunu da şöyle fotoğrafını çekelim. Boom. Okey. Bu kadar da şimdi bakalım. Aa dur. Kaydetmeyi unuttuk. Şu an olması gerekiyor. Bakıyorum. Bakıyorum, olmadıysa bir daha yapmamız gerekiyor. Olmamış. Of. Ama olması gerekiyordu. Cidden olması gerekiyordu. Ama ben kaydettim. Bunları kaydetmem gerekiyordu. ESC bas şuna. Şu ESC bas. Ha durun, zaten ondaymış. Tamam, bu kadar yani. Bitti. Bitti. Ruh halleri hepsini yapmam mı gerekiyor? Güzel güzel. Bu güzeldi ama cilveli. Bu güzel. Bu güzel. Bunu sevdim. Bu güzel. Fotoğraf kabini. Bunu zaten bakmıştık ama bir daha bakalım. Bakın. Ey güzel güzel. Sevdim. Evet güzeldi. Yiyelim. Çekelim şunun fotoğrafını. Oyuncu resmi olarak kaydet. Ve Evet, çok güzel. Şimdi burayı da yaptık. Avatar mağazası. Burada yani başka şeyler de vardı. Evet, burada başka şeyler de vardı zaten. Bakın 0 TL hepsi. Bakın mesela şu 5 lira, onlar 0 lira. Neredeyse hepsi 0 lira zaten. Yani para değil. Orijinal. Aa, bir de bunun orijinal avatar şeyi varmış. Xbox avatar. Evet. Tamam, ayarlar. Ayarlarda bir şey yok. Evet, bu kadar. Galiba. İnşallah olmuş. Evet, oldu. Gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu ama. Acayip iyi oldu bu. Hemen şuradan basalım. Profilim. Ve çok güzel oldu. Acayip iyi oldu. Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle ekipman videosu istiyorsanız şunlardan aşağıdaki yorumlara ve like'a basmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay. Hayır, basmadı.